Merhaba arkadaşlar, diğer videoda söz verdiğimiz gibi bu videoda Thor'un çekicini yapacağız. Bu videoda kardeşim de yardım edecek. Arkadaşlar internetten araştırarak çekicin boyutlarını öğrendim. Şimdi kartona çizeceğim. Arkadaşlar çizimleri bitirdim. Boyutlarına bakmak için videoyu dondurabilirsiniz. Arkadaşlar boyutları böyle. Hepsi santimetre. Videoyu dondurup bakabilirsiniz. Arkadaşlar kesme işini bitirdim. Bunlar parçaları. Bunları şöyle yapacağız. Şuralara yapıştıracağız. Bunu da şuraya filmdeki gibi yapıştıracağız. Arkadaşlar burayı yuvarlak olarak kestim çünkü yapıştırdığımızda şunu şöyle koyacağız. Şöyle yapacağız ve bunu da üstüne koyacağız. Arkadaşlar çekici bitirdim. Ablanız varsa çekici ablanıza vermeyin. Thor'un çekicini ablası kırdı. Çekiçimiz böyle oldu. Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.